Evet arkadaşlar, Ankara'daki 3. vloguma hoş geldiniz. Normalde bir tane çekecektim ama bir baktım 3 tane olmuş. Günaydın arkadaşlar, günaydın. Saat 9. 9 çeyrek geçiyor. Benim 20 dakika içinde bavulumu toplamam gerekiyor. Resepsiyona kartı vermem gerekiyor. Önce ayılmam gerekiyor. Oo. Bakalım. Bunun bir videonun kesiti olarak koyacağım. O yüzden çekiyorum. Şimdi bir gün pazar akşam inşallah yolcuyum. Daha biletimi kesmedim. Tren de yok. Otobüse mecbur gideceğim. Bu videoyu niye çekiyorum? Gençlik Otobüsü Ankara ekibiyle kahvaltı yapacağız. Az önce uyandım. Bavulumu ancak sabah toplayabildim. Çantam falan o kadar her şeyi o kadar kenara atmışım ki. Ya çok değil de işte. Bana göre çok. Atmışım. Birazdan resepsiyona ineceğim. Kartlarımı teslim edeceğim. Bavulumla aşağı ineceğim. Ankara ekibiyle işte şeyde buluşacağız. Kızılay AVM'nin orada buluşacağız. <laughs> Ben yolu bilmiyorum çünkü. Vallahi biraz uzak kaçıyor. Baktım yürümeyle bir iki saat. Taksiyle 45 dakika falan arabayla. Allah razı olsun Nur dedi. Seni almaya geliriz o tarafta. Zaten o taraftan aktarma yapacağız dedi. Ben de dedim işte budur. Çünkü vallahi Ankara o kadar şey ki biraz karışık yollarım. Yollarını bilmiyorum. Ama bir dahaki geldiğimde Ankara'nın Fatihi olacağım o derece. Of of. Az önce uyandım. Sahneye de koyarım. Öyle uykulu uykulu uyanmışım ki var ya, şöyle diyeyim, saat 8.30'da alarm kurdum. 9 çeyrekte yataktan kalktım diye her seferinde 5 dakika 5 dakika erteledim valla. Ben bu bavulumla bu çantamla nasıl bir gün Ankara'ya dolaşacağım vallahi bilmiyorum. Ya abi insan 2 gün gelirken koskoca bavul bir de çanta getirir mi yanına ya? Ben getirdim. Yanıma sadece 3 tane ayakkabı getirdim ya. 3 ayakkabı, 3 kot pantolon, bir tane takım elbise, 4 gömlek. Vallahi gerek var mı? Yok. Ama bilmiyorum düşün 15 dakikada hazırladım bavulumu. Gece 1'de 2'de. 15 dakika hazırlanınca ne bulursam attım dedim, orada karar veririm artık. Neyse ben bir toparlanayım. Kızları falan da bekletmem eğer gelirlerse. İnşallah dışarısı çok soğuk değildir. İnşallah bu akşam yolcu olabilirim, giderim eve. Zaten direkt indiğim gibi iş yerine geçeceğim, hiç eve geçmeyeceğim.
Çok yorgun olacağım da neyse, inşallah hallederim, uykum da var. Bakalım, otobüste uyurum belki de akşam üzeri. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Evet, 5 dakika sonra odamdan çıkacağım. İlk gün dediğim gibi milyon dolarlarımı sakladığım kasam. Bakalım. Şifre de o kadar kolay ki. Milyon dolarlar derken bundan bahsetmemiştim de neyse. Abbas Yolcu. AVM'nin önüne geldim, buz gibi. Ankara ekibimi bekliyorum. İnşallah gelecekler. Buz gibi var ya, ben böyle beklemiyordum. Güneşli, Işıl'ın dediği gibi ama buz gibi, buz gibi. Ya alışık olmadığım için büyük ihtimalle de. Bu arada Zülal, seni beklemeyeceğiz, haberin olsun. Hepsi geldiği gibi hepsini yollayacağım direkt. Bilmiyorum nasıl olacak ama inşallah geldikleri gibi gideriz. Bu Ankara'da nasıl bir gün boyunca nasıl bavulla dolaşacağım onu düşünüyorum şu an. Bakalım inşallah gelirler, gideriz. Deli gibi acıktım. Yavuz abiyi de görmüş olurum en azından. Bakalım. Arkadaşlar.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Ankara ekibiyle kahvaltıya gidiyoruz. Zülal sayesinde yolu kaybettik.
Günaydınlar arkadaşlar. İftiralara aldanmayın.
Ömer'in nazı saydı Zülal'e geçiyor. Yazık.
Yok yok. Ya şaka yapıyorum.
Kesinlikle yalan ağzına yuva yapmış, yalan konuşuyor İstanbullu.
Ya şöyle, kamera açtıktan sonra ben kamerayı açtıktan sonra değişiyorum biliyorsunuz.
İstanbullu musun nesin ya? Aynen, bir kibarlaştı ya.
Böyle. Ya tabii ya, bizde böyle şimdi.
Ses tonu falan değişti.
Hayır, kamerayı açınca kibarlaşması.
Direkt yeni karakter açtı böyle kendini.
Ya şöyle, ben her zaman diyorum, kamera karşısında farklıyım.
İkinci yüzünü gösteriyordu falan böyle.
Ya alışın böyle şeylere mecbur. Bak birazdan Zülal'a çelme takacağım.
Ay pastane falan görürsek
Kameraların önünde.
Yap hadi.
Kameraların önünde.
Nur, sen biraz uzakta kaldın ya.
Evet ya, beni böyle öteliyorlar falan diyor.
Vallahi ya hep
Şaka arkadaşlar. Tamam çıkarayım.
Yasak değil arkadaşlar.
Deli gibi acıktık. Yavuz abimizi bir görelim. Abim.
Pizza time.
Az ne kadar kaldı? Az mı kaldı yoksa? Daha var mı?
500 metre.
İyi bari.
Ay karlara bakın ya canım.
Orada görüşürüz.
Ankara elveda.
Arkadaşlar ben karara verdim. <laughs> Yani İstanbul'a dönmüyorum. Ben yani İstanbul'a dönmüyorum. Burada oraya gideceğim. Hayır,
İstanbul ekibi duymasın.
ya sen İstanbul'u sevmiyorum ya. Şimdi diyormuşum ekibi de sevmiyorum deyip eğleniyormuşum. Eylül de geldi.
<laughs> Işıl nasıl ışık?
Ben 10'da gelecektim.
O ne demiş?
Ya salak altı böyle konuşuyor Anladım
Nur, Nur. YouTube'dan izlersin.
Bir de şey diyor, 200 lira vermiş sana, ben 1500 liraya
Hep de seni yemek yerken çekiyorum fark ettiysen.
Yıllardır video ben arkadaşlar.
yaptırıyorum ya.
Sadece anca öyle fark etmiyorum. Bazen duruyor arkadaşlar.
Ağlatı.
Bazen yemek yemediği zamanlarda olabiliyor.
Ya. Zilal.
Şaka yapıyorum. Arkadaşlar şaka, lütfen ciddiye almayın yani.
Buraya al aşağı şey yazacağım. Şaka değil.
Dünyanın en güzel şeyi olabilir ya sufle.
Şaka. Bu bir şakadır arkadaşlar.
Cheers.
Kamerayı sana vereyim mi? Video çekmek ister misin?
Herkese merhaba arkadaşlar. Artık Ömer'in YouTube kanalı bana ait.
Evet.
Ben satın aldım şahsen. Herkesin bir fiyatı vardır.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size Pizza Time'ın en güzel sufle time'ından geliyoruz.
Ben bedavaya aldım şu an.
Sufle time arkadaşlar.
Ankara'nın en iyi pizzacısı neresi? Pizza Time.
Pizza Time'a herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
Bunu Instagram'a atacağım.
Buyurunuz.
Bekliyoruz Pizza Time.
Her yerden benim kafam çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugün yanımızda Büşra var.
Amerikan dublajları yapıyorum arkadaşlar.
Bakınız. Nur'umuz. Pijamalımız.
Pijama olmuyor.
Pijamalımızın nesi?
Kanal sahibi.
Evet. Kanal sahibi
Ve kanal sahibinin en yakın arkadaşı.
Eylül.
böyle biri var arkadaşlar. Bilmiyorum, anlamadım.
<laughs> Kanal sahibi
Niye geldiyse falan.
Kamerayı verir misin?
Sufle soyacak.
Tamam, verebilirim kamerayı.
Dünya üzerinde 11 ayı severim ama 12.
Yalnızca çok istersen.
ayı sevmem.
Evet arkadaşlar, bir güneş vuruyor. Eylül az önce dedi ya, <laughs> en yakın arkadaşım diye.
Dur güneşe gel.
Az önce beni takip etti bu arada.
Arkadaşlar popüler bir insan olunca her şeyi takip edemiyorum. Asistanlarıma veriyorum bu görevi ama işte presentable olmayı bilmeyen bir insan da olmuyor. Beni takip edebilirsiniz. Her türlü vekalet alınır.
Arkadaşlar Eylül'ün hesabını aşağı koyacağım.
Eylül Doğan.
Ama engelleyin diye koyacağım ya da spam atın diye koyacağım.
Arkadaşlar ya da 5'te girin.
Bakın avukatım. Yırtarım hepinizi ona göre. Barolar Birliği bana dava açıyor.
Arkadaşlar güzel. Arkadaşlar bir dakika dur. Nasıl alıyoruz? Evet.
Tutma özelliğiyle parmaklarını.
Daha önce yediğiniz bütün
Sufleleri unutun.
sufleleri, pizzayı unutun arkadaşlar. Buraya gelin, damak zevkinizin tadına varın.
Burası neresi?
Herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
Burası Pizza Time.
Ay fönüm çok güzel.
Pizza Time'da patates yemediyseniz daha önce hiç yememişsiniz demektir. Bekleriz.
Mekan sahibi.
Yavuz Bey bize telif atıyormuş biraz. <laughs> Yeter artık.
Yeter, susun artık, yeter falan.
Reklam yapmayın. Yiyeceğim.
Gerçekten sufle soğudu ya.
Az su derken kendini çeker, elden ele dolaştı.
Dik tutamam değil mi?
Evet. YouTube ekibi olarak.
Ama bir şey söyleyeceğim. Böyle çok çirkin çıkıyoruz. Ver hayatım, ben başlayayım. Ah.
Kayıtta değilsin, haberin olsun.
Çok güneş vuruyor.
Bu arada. Değil ya. Az önceki de hepsi kayıtta.
Bayağı kayıtta yani.
Şu an kayıtta. Sen hemen çekiyor. Eylül Selin'in kameramanlığını yapıyorum, düşün artık.
Sağlıklı bir hayat için sufle yiyin. Sufle.
Pizza time.
Pizza time sufleleri.
Pizza time sufleleri.
Yakında tüm
Pizza time.
Yavuz Bey harbi telif atacak.
Pizza time hoş geldin.
Video falan umurumda değil. Video için değil, gerçekten yemek için yiyorum arkadaşlar.
Mekanın adını değiştirecek. Çünkü artık Pizza Time değil.
Yavuz Bey yeni bir mekan açacağım. İsmi Sufle Time diye.
Ay çok güzel çıkıyor renklerim.
Değil mi?
Harika mı?
Bu arada kıyafetim güzel.
Güzel karıyım yemin ederim.
Maşallah diyormuş.
Ne oldu?
Yenge de erik gibiymiş gibi.
Daha bulamaz zaten.
Yenge de erik gibiymiş.
Arkadaşlar bunları YouTube'a koymayacağım tabii. Şaka şaka.
Sadece bir ana hepsi. Şeyi tekrar çekebilir miyiz? Suflem düştü.
Herkes şey Senden baş.
Olur al.
Evet, pijamalı Berker sendeyiz.
Yeter artık, ben sufle yemek istiyorum.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz diyor. Nur Altıntuğ.
Arkadaşlar her gün 2 kilo et yiyorum ama sufle yerken aç gibiyim.
Pizza Time'ın
Sülal Karatay.
Çok güzel.
Ben kocaman bir lokma alacağım.
Biz sadece kayıt altındayız.
Bitirmek üzereyim ama.
Ömer, ilk suflen hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi çok güzel. Ve buraya Ankara'ya Pizza Time'a Yavuz abiye kısmet oldu.
Işıl.
Tam da ağzıma atarken
Konuşamıyorum. O kadar mutluyum.
Ve Yavuz Bey'e kocaman alkış.
Pizza Time'ın sahibi.
Alkışlasanıza.
Kanalıma hoş geldiniz. Size Pizza Time'ın en güzel sufle time'ından geliyoruz.
Sufle time arkadaşlar. Pizzacısı neresi? Pizza Time.
Pizza Time'a herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
Bunu Instagram'a atacağım.
Buyurunuz.
Bekliyoruz Pizza Time. Uygulamaya başlasın uygulama İnanılmaz bir şey ya.
Evet, canlandırmalar mükemmel.
Yani öyle bir şey.
Ya bu sadece bir fragman falan. İşte bu. Ama biz seni hayal kırıklığı daha iyi değil bekliyoruz.
Onunla alakalı değil. Gerçekten çok uykum var. Yanlış anlamayın beni. Hiçbir şekilde Uykumuz yok.
Yok.
Ölüyorum. Halbuki ölüyorum.
Olmaz. Çocuk hep beni mi çekeceksin? Bakın bu sefer yemek yemiyorum.
Evet. Ama birazdan yeriz.
Hadi görüşürüz.
Tamam alırım. Teşekkür. Ben yok vallahi teşekkür ederim. Yok sağ olasın vallahi hiç zahmet etme eyvallah. Abim hakkını helal et, görüşürüz. Sağ olasın abi.
Eylül, nasıl hissediyorsun?
Bana taşıtıyor. Gerçekten ayıp yani.
Ya
Çok ayıp. Gerçekten Ömer hiç yakışmıyor.
Ne olacak?
Feminizm bu değil arkadaşlar.
Ya bilerek bavul getirdim sırf taşısın diye.
Misafirsin diye de.
İçinde kamera var falan.
Sen yürümesen Ankara ekibiyle Anıtkabir'e geldik.
Merhaba. Ankara'ya geleni Anıtkabir'e götürüyoruz. Hepinizi bekleriz.
Mükemmel misafirperver insanlar.
Bizi çekme şunu.
Bugün müze turu da yapalım diyoruz.
Ne?
Müze turu da yapalım.
Tın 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 tın. Evet. Mükemmel insanlar beni gezdiriyor.
Sensin o.
Estağfurullah, bak şimdi.
Ömer de hiç sevmez
Ya hiç ya ben hiç. Tehlikeli kurt bakışlı orada bekliyor. Kurt bakışlı.
Eylül kurt bakışlı dedik ama yanlış anlamasın.
Şey yaptım,
Şey yapsana artı bir.
Bunun aynısını.
Evet arkadaşlar. Mükemmel insanlar beni Aspava'ya yemeğe getirdi.
Mükemmel insan 1, mükemmel insan 2.
Ama göstermiyor.
Dur, Eylül yesin göstereceğim.
Allah kahretsin.
Bizde mi şu an?
Evet, sizde.
Mükemmel insan 2, 3.
2 ve 3.
Zaten bu masada 3 tane var.
Ben ve Eylül.
1, 2, 3. Kız ölüyordu ya.
Evet.
Bak, iki mükemmel, bir harika.
Ne yazayım kız ben?
Oldu mu?
Kardeşim.
Eylül ne yazdın?
Evet arkadaşlar, Ankara'dan döneli 4 gün oldu. Günlerden perşembe bir gün. Bilerek kapanışı yapmadım ki şu Ankara ekibi kızlarının bir öveyim diye. Ya harika bir gün geçirmemi sağladılar.
Nur olsun, Işıl olsun. Hadi Zülal sen de olsun. Hele Eylül. 19 yıllık arkadaşım. Ya hepsinin sohbeti, muhabbeti yetiyor valla. Öyle bir güzel ilgilendiler ki benimle. Her şey harikaydı valla. 4 gün geçti. <laughs> Özledim. Vallahi özledim. Şu işlerim bitsin, bir ay sonra yine gelmeyi düşünüyorum. <laughs> Ama inşallah Eylül senle küsmüş oluruz. Zülal senle de aynı şekilde. Şaka şaka. Öyle. Ya hepsini tek tek özet geçeceğim. Zülal zaten benim kız kardeşim gibi, çok seviyorum kendisini. Nur desen zaten nazik hanımefendi. Işıl da aynı şekilde. <laughs> Ay hepsini özet geçelim deyip hepsini aynı şey demem. Onun dışında kim geliyor? Eylül. Eylül 19 senelik arkadaşlığımız var. 19 sene çok uzun bir süre oldu. Ama hepsini çok seviyorum. Hepsi benim için çok değerli. En azından yakın zamanda tanışmış olsak da. Of of. İş yerinin etrafına dönüyorum. Daha girmedim, gireceğim inşallah. Hepinizi seviyorum. İnşallah yakın tekrardan bir araya geliriz. Görüşmek üzere.